Beyond Borders, sınırları aşıyoruz, sanma ve hizmet.
Merhaba, ben Suncem Koçer. Hrant Dink Vakfı Türkiye-Ermenistan Seyahat Fonu ile İstanbul'dan Yerevan'a gittim. Habercilerin de gerçekliği inşa ettiğini düşünecek olursak, normalleşme sürecinde ya da iki ülke arasında ve halklar arasındaki diyalog sürecinde habercilerin oluşturacağı kamuoyu ve diyalog zemini çok önemli. Bununla ilgili ne düşünüyorlar, nasıl yaşıyorlar, nasıl deneyimliyorlar ve hangi problemlerle karşılaşıyorlar diye sormak, gözlemlemek de çok önemliydi. Son kertede bana rahatlatıcı duygular verdi bu konuda oradaki gözlemlerim. Çünkü her iki ülkede de, yani sınırın öbür yakasında da Türkiye'deki haberciler yalnız değil, haberciliği ve kültür üretimini bir mücadele alanı olarak kurgulayan Ermenistanlı gazeteciler olduğunu gördüm. Bu da oldukça rahatlatıcı ve umutkar bir duyguydu benim için. Sınırları aşıyoruz.